Ne mi oynuyoruz? Tabii ki de boyama oyunu. Ve hiç kimse yok. Neden? Çünkü kendi sevgilimde. Bir server yaptım arkadaşlar. Çünkü diğer türlü herkes geliyor, bozuyor. Şunu da söyleyeyim. Yani siz de arkadaşlarınızla böyle başkalarıyla beraber oynamak istemiyorsunuz. Siz de server yapabilirsiniz. Çünkü bu oyunda çok bedava hepsi. Onu çok güzel. Ve buradan Start World alabiliyorsunuz. 35'e Robux'a. Ve benim Robux'um var artık. Çok da güzel oluyor yani. Hızlı gitmenizi sağlıyor. Arkadaşlar şöyle boyadım. Ve şöyle güzel bir şey var. Taytayı bıraktıktan sonra böyle <laughs> hala devam oluyor. Yani ama taytayı sürmek o kadar da böyle şeyden böyle kolay değil. Böyle zor dönemiyorsun. Ama böyle bıraktıktan sonra sanki normal şey böyle yürümüş gibi oluyor. Ve burası neden mi kırmızı? Çünkü buraya arkadaşlar ne mi yapacağız? Tabii ki de Türk bayrağı. Buraya Türk bayrağı yapmak için burayı biraz yapmıştım. Şuraları da yapalım. Yani boyamada da o kadar iyi sayılmam ama. <laughs> Hı, tamamdır. Bu oyunu seviyorum arkadaşlar. Şöyle şöyle yapalım, yapalım, yapalım. Hı. Şuraları da şöyle yapalım. Şuraları da boyayalım. Şey şöyle. <laughs> Kıpkırmızı. Şunun ortasında kırmızıya boyayalım da belli olmasın. <laughs> Arkadaşlar yalnız ben bu oyunu sevdim. Yani bayağı çekmeyi düşünüyorum. Böyle mesela bazen böyle. Bu arada başta şeyler de yaparsınız. Mesela Türk bayrağı yaptıktan sonra lütfen puanlamayı unutmayın. 10 üzerinden bir puan verin lütfen. Ben bu oyunu denemek için indirdiğimde tam buraya yapmıştım. Bayağı da büyüktü. Ama serversiz diyemiştim. O zaman da herkes benim şeyimi bozmaya falan çalışmıştı. O yüzden de ben düşündüğüm dedim zaten Robux'um var. Bir baktım bedavaymış. O yüzden arkadaşlar çok güzel. Sonradan da işte server yaptıktan sonra da arkadaşlar dedim bir video çekeyim. Her yerde kıpkırmızı çok güzel gösteriyorlar ya. Açık kırmızı en güzel renk sanki. Arkadaşlar bu arada şuraları bakın böyle açabiliyorsa. Ve ben tabii ki Robux'a boyut yükseltme şeyi aldım. Çünkü 2 saat bitmiyor ya. Bakın buradan arkadaşlar isterseniz yuvarlak da böyle yapabiliyorsunuz ama yuvarlak kötü ya. Yani en iyisi tara diye düşünüyorum. Buradan şey de yine ayarlayabiliyorsunuz. Boyutunu falan. Çoğu şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Ve hemen şunlarla da şu şeylerle de tam şuradaki görüyorsunuz. Şu an üstünde bu şey. Bu şey şu an tam üstünde. Onunla da böyle çekebiliyorsunuz ve böyle ekranınız açılabiliyor. Ve daha kolay bir şekilde yapabiliyoruz.
Burası da bitti. Şimdi böyle istiyorum. Şuraya yapmak istiyorum ya. Biraz daha büyük. Ve biraz daha güzel sanki. Böyle daha mı iyi? Artık böyle daha mı iyi? Sanki. Tamamdır. Şuraya da bir tane yuvarlat. Yani yuvarlat da büyük olsun da. Yani şey. Neydi? Yıldız. Tamamdır, şimdi de beyaz renkle içini dolduralım. Hatta böyle yapmak daha iyi çünkü bu oyunda şöyle bir şey var. Eğer böyle yapmazsak bakın. Şuralara yapıyorum. Bekleyin ya, şuraya bir şey boyayayım da. Mesela şunu üstünden de görüyorsunuz. Böyle gidersen falan böyle hareket ediyor. Böyle tam da ötmüyor bakın. O yüzden öyle yapmıyorum. Silelim de. Yani boş yerimiz taklamasın. Ve şu çok güzel. Şuraya tıkladıktan sonra şu tam kalem işareti gibi şey, şu kaldırma şeyinin üstünde olan şeye basıp istediğiniz bir renge basıp o rengi ayarlayabiliyorsunuz. Yani bildiğiniz kopyalama. Güzel göründü ama bu. Şurası sanki biraz kötü oldu ya. Şuraya yanında.
Böyle daha mı iyi arkadaşlar? En iyisi bir fırsatını. Böyle biraz yukarı yapmak sanki. Olmuyor ki. En iyisi var. Şurayı böyle silmek. Bir kırmızıya boyayayım. Ondan sonra yeniden yapacağım. Hoppa. Tamamdır. Hoppa. Tamamdır arkadaşlar ya. Oh be. Buradan yine güzel bir beyaz renk ayarlayalım. Tamamdır. Tamamdır. Hı. Arkadaşlar güzel oluyor. Yani bence şu spreyin tam çıkmama yeri çok saçma. Bak ben buraya sıçıyorum. <laughs> Onu nereye gidiyor ya? Aşağı sıçsam doğru ama. Bir yukarı çıkalım ya da şöyle uzaktan.
Üf, çok güzel. Şöyle bir. Böyle bir fotoğraf çekerim. Tam şurada kalmış. Arkadaşlar şimdi şu aşağılara. Arkadaşlar sizce güzel oluyor mu? Bu duvarı full şey yapacağım. Şuradan itibaren. Allah. Bu kadar oluyormuş. Bir şey deneyeceğim arkadaşlar şuradan. Şu aşağıda bir şey değil mi? Ana. Yuh, daha da yukarısı var. <laughs> Ta oraya kadar boyayacak değilim ama arkadaşlar yani. Onu başta bir bölümde. Bugün ta şuraya kadar bir boyayalım ama.
Arkadaşlar sizce güzel oluyor mu? Güzel yapıyor muyum? Şöyle biraz yakınlaştır ya. Ya orası da olmuyor. O kadar da boyanmıyor. Eyvah, sil sil. Biraz şunu götür götür götür. Arkadaşlar ya da saç şu yukarıyı da yapmayacağım ya. Bakın şurayı. Şu yukarıyı yapmayacağım. Oraya da başka şeyler yaparız. Ama oraya nasıl çıkılıyor ki arkadaşlar ya? Nereden çıkıyoruz ki oraya? Çok merak ettim ha. Azıcık bir arayalım arkadaşlar. Hadi arıyoruz. Buradan mı? Nerede işte oraya nasıl çıkıyoruz ya? Yani sonuçta bunu alıp götürecek değiliz ya. Yani oraya götürebilsek, o yukarı çıkabilsek, şuradan mı çıkacağız desem, hayır. Şuraya çıkmak istiyorum. Ama nasıl çıkılacağını bilmiyorum. Tamam mı?
Ana oradan mı? Yes, buradanmış da. Bura nere? Ha, boş. Buradan galiba. E oraya gidemiyoruz. Ne orası da oradan. Büyük bir yermiş ya. Şu karşıya da gidelim de. Ama buranın neresi o zaman? Buradan değil. Diğer taraftan mı? Hayır. Buradan mı? Hayır. Allah yok. Gidemiyoruz. Şu yukarıya nasıl çıkacağım? Merak ettim. Ve oraya çıkılıyordur bence. Baksanıza böyle bir yer çıkılmaz mı? Ama nasıl? Tek diğer taraf bu taraf. Burada mı? Hayır. Değil ki. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar ve bay bay. Ben bunu yapmış olurum büyük ihtimal.